Merhaba arkadaşlar, yeni konumuz ilk kültür merkezleri. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk kültür merkezlerinin kurulmasında etkili olan temel faktörlere baktığımızda uygun iklim koşulları, uygun iklim, su ve toprak koşulları. Ve dikkat edersek ilk uygarlıklar daha çok e, iklim koşullarının uygun olduğu, su kaynaklarının bol olduğu ve toprakların verimli olduğu yerleri tercih etmiş ilk uygarlıklarımız. Evet, e, ilk uygarlıklarımızdan e, bir tanesi Mezopotamya Medeniyeti. Mezopotamya Medeniyeti sevgili arkadaşlar, Fırat ve Dicle Havzası'nda kurulmuş bir uygarlıktır. Fırat ve Dicle Havzası. Evet sevgili arkadaşlar, <clears throat> burada verimli tarım topraklarının bulunması, elverişli iklim koşullarının olması bu medeniyetin burada kurulmasını sağlamıştır. Ee, göç yolları üzerinde bulundukları için, aynı zamanda ticaret yolları üzerinde bulundukları için e, geçmişte çok sayıda istilaya uğramış bir bölgedir burası. Evet, e, bu uygarlıklarımıza ait e, bazı medeniyetlere baktığımızda Sümer, Asur, Elam, Akad, Babil gibi uygarlıklarımız mevcuttur. Sevgili arkadaşlar, kurak bir medeniyet olan Mezopotamya'da yapı malzemesi olarak daha çok kerpiç kullanılmıştır. Ee, bu medeniyete ait mimari eserler günümüze kadar pek sağlıklı bir şekilde ulaşamamıştır. Ulaşamamasındaki en büyük etken ise hem çok istilaya uğramış olması hem de dayanıksız malzemelerin e, yapı malzemesi olarak kullanılması önemli faktör olarak karşımıza çıkar. Evet, Mısır medeniyeti. Mısır medeniyeti sevgili arkadaşlar, Nil Nehri'nin döküldüğü ağızda, yani Nil deltasında kurulmuştur. Etrafı çöl ve denizlerle çevrili olduğu için diğer medeniyetlerle çok fazla etkileşime geçmemiş bir medeniyettir ve bu nedenle Mısır medeniyeti uzun yıllar ayakta kalabilmiştir. Nil Nehri'nin taşma zamanlarını hesaplamak amacıyla güneş takvimini geliştiren Mısırlılar ayrıca matematik, geometri, tıp, eczacılıkta da ileri gitmişlerdir. Evet, Akdeniz uygarlıkları. Akdeniz uygarlıklarının temel ekonomik etkinliğine baktığımızda daha çok e, ticaretle ilgilenmişler. Fenike, İyon, Lidya, Yunan, Roma gibi medeniyetlerimizden oluşmaktadır sevgili arkadaşlar. E, kıyı kesiminde yaşayan uygarlıklar limanlar sayesinde deniz ticaretinde ileri gitmişlerdir. Evet, e, Fenikeliler bugünkü Latin alfabesinin temelini oluşturmuştur. Bu alfabe Yunanlar tarafından geliştirilmiş e, bir alfabedir aynı zamanda. Bu gelişmeler ticaretle birlikte Akdeniz kültürünün farklı alanlara yayılmasını da sağlamıştır.
Hint medeniyeti. Hint medeniyeti Indus ve Ganj nehirlerinin çevresinde kurulmuş bir uygarlıktır sevgili arkadaşlar. Baharat yolunun başlangıcında yer alan medeniyette tarımsal faaliyetler ön plandadır. Özellikle çeltik tarımı ve baharat üretimi yaygındır. Halk sistemi adı verilen e, sınıfsal ayrım e, ayrıma gidilmiş arkadaşlar burada. Hint toplumunun millet olma bilincini engellemiştir bu durumda. Çin medeniyeti Sarıırmak ve Gökırmak nehirlerinin e, arasında kurulmuş bir uygarlıktır sevgili arkadaşlar. Ee, ekonomi daha çok tarıma dayanmaktadır. İpek üretimi, e, İpek yolunun ortaya çıkmasına ve ticaretin gelişmesine katkı sağlamıştır. Barut, matbaa, mürekkep, pusula, kağıt gibi birçok buluşa imza atmış bir uygarlıktır. Evet, Aztekler Meksika'nın orta ve güney kesimlerinde kurulmuş bir uygarlıktır sevgili arkadaşlar. Tarım da e, oldukça ileri gitmiş e, bu medeniyette sulama ve e, bataklık kurutma yöntemleri kullanılmıştır. Kendilerine özgü alfabe, din ve takvime sahip olan bir uygarlıktır. Maya medeniyeti Yucatan Yarımadası'nda, bu da yine Kuzey Amerika'da arkadaşlar, verimli topraklarda e, kurulmuş bir uygarlıktır. Tarım ile uğraşan Mayalar tapınak, saraylar, piramitler inşa etmişlerdir. Yani mimaride ileri gitmişlerdir. Aynı zamanda matematik, astronomi alanda gelişme gösteren medeniyet kendine özgü bir takvim kullanmıştır. İnka medeniyeti yüksek yerleri tercih eden bir medeniyettir. Hem iklim koşullarının uygun olmaması, alçak yerlerin çok sıcak olması hem de gelebilecek saldırılara karşı kendilerini korumak için yüksek yerleri tercih etmişlerdir. Tercih ettikleri yerler yer ise arkadaşlar Ant Dağları'dır. Kuruldukları e, bugünkü ülkelere baktığımızda Peru, Şili, Ekvador, Bolivya gibi ülkelerin sınırlarında kurulmuştur. Evet, İnkalar ekvator çevresinde kurulduğundan dolayı şehir ve kaleleri yüksek alanlara inşaat etmiş, inşa etmişlerdir. Taş işçiliğini e, geliştirmiş bir uygarlıktır. Temel geçim kaynaklarına baktığımızda tarımdır. Astronomi konusunda gelişmiş bir medeniyet olup güneş saatini yapmış bir uygarlıktır. Aynı zamanda e, tarihte patatesi ilk üreten medeniyet olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, e, yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlarda kura, kurulan medeniyetler aşağıdakilerden hangisine yanlış verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, e, bir numaralı medeniyetimiz Aztek, doğru verilmiş. iki numaralı medeniyetimiz İnkalar, üç numaralı medeniyetimiz Mısır, dört numaralı medeniyetimiz Hint değil sevgili arkadaşlar. dört numaralı medeniyetimiz Mezopotamya'dır.
Buna göre cevabımız D'dir. Akdeniz Havzası çevresinde kurulmuş olan medeniyetler tarım alanlarının az olmasından dolayı deniz ticaretine yönelmiş ve koloniler kurmuşlardır. Hangisi Akdeniz medeniyetlerinden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, İnkalar Güney Amerika'da Ant Dağları'nın yüksek kesimlerinde kurulmuş bir uygarlıktır. Akdeniz medeniyeti değildir. Mısır medeniyetinin uzun ömürlü bir medeniyet olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi olmuştur? Sevgili arkadaşlar, Mısır medeniyeti biraz izole olmuş bir medeniyettir. Etrafı çöllerle ve denizlerle çevrilidir. Bu nedenle e, uzun süre varlığını sürdürebilmiş bir medeniyettir. Cevabımız A'dır. Buna göre numaralandırılarak verilen medeniyetlerden hangisi Mezopotamya medeniyetleri arasında yer almaz? Sevgili arkadaşlar, Sümer, Elam, Akkad, Babil bunlar Mezopotamya medeniyetleridir. Frigler ise Anadolu medeniyetidir. Cevabımız sevgili arkadaşlar E'dir. İlk yerleşmelerin kuruldukları alanlarda özelliklerden hangileri belirgindir? Verimli tarım arazisine sahip, zengin su kaynakları ve her mevsim yüksek sıcaklık isteyen koşullar bu değil sevgili arkadaşlar. İklim koşullarının uygun olması önemli. bir ve iki olacak, cevabımız C'dir. Evet, yukarıda bazı özellikleri verilen medeniyetler aşağıdakiyle eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Ant Dağları'nın yüksek kesimlerinde kurulan medeniyetimiz İnka'dır sevgili arkadaşlar. Nil Nehri etrafında kurulan uygarlığımız Mısır'dır. İndus ve Ganj çevresinde kurulan uygarlığımız Hint uygarlığıdır. Orta Amerika'da Yucatan Yarımadası'nda kurulan uygarlığımız Maya'dır. Buna göre Çin medeniyeti dışarıda kaldı.